Günaydın, mutlu sabahlar. Hafta sonuna doğru yaklaşıyoruz ve önemli gelişmeler yaşanıyor. Ekonomi ve piyasalarda öne çıkanları hemen paylaşalım. Veri akışı bu hafta yoğun değil ancak gözler bugünkü Merkez Bankası faiz kararında olacak. Banka faiz kararını saat 14'te açıklayacak. Heyecansız bir toplantı olması bekleniyor. Yurt içi piyasalarda herhangi bir hareketliliğe yol açması da beklenmiyor. Sebebi ise %9 olan politika faizinde herhangi bir değişiklik beklenmemesi. Merkez Bankası Ağustos'ta politika faizi %14 iken başlamıştı kademeli olarak faiz indirimlerine ve en son Kasım ayında 150 baz puanlık bir faiz indirimine daha gitmiş, %9'a çekmişti faiz oranını. Ve o adımla beraber de faiz indirim döngüsünün şimdilik sona erdiğine dair mesajlar gelmişti bankadan. Dolayısıyla heyecansız geçecek ama tabii ki yine de bankanın vereceği mesajları yakından takip edeceğiz. Tabii bir yandan gözlerimiz seçim sürecinde olmaya da devam ediyor. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçimin erkene alınması konusunda 14 Mayıs'ı işaret etti. Yurt içi piyasaların çok yakından takip ettiği bir gelişme bu. Hatta yalnızca piyasaların değil, ekonomi açısından da büyük önem taşıyor. Ekonomistler ekonomik beklentilerini seçim öncesi ve seçim sonrası olarak ikiye ayırıyor. Dolayısıyla seçim tarihinin netleşmeye yakın olması belirsizliğin tam olarak kalktığı anlamına da gelmiyor. Takip ediyoruz. Yurt içi piyasa hareketleriyle devam edelim. Borsa haftanın ilk 3 gününde %8 yükseldi ve geçen haftaki kayıplarını büyük ölçüde telafi etti. Ancak gün içi oynaklıkların hala yüksek olduğunu görüyoruz. Bu yükselişte kapanmalara rağmen BIST 100 yeni güne ise %0,24'lük düşüşle başladı. 5371 puandan, ancak şu anda yukarı yönlü hareketler olduğunu görmek mümkün oluyor. Sınırlı alımlar hakim. Döviz tarafında da yatay seyir sürüyor. Dolar kuru bu sabah saatlerinde 18.79 seviyelerinde. Euro TL ise 20.31'den işlem görüyor. Merkez Bankası'nın faiz kararında TL üzerinde herhangi bir etki beklenmiyor az önce saydığımız sebeplerden dolayı. Altında ise yurt dışında takip ediyoruz. Dolar kuru yatay seyrettiği için ve ons altın 1900 doların üzerinde tutunmaya devam ediyor. Bugün de yön yine yukarı, sınırlı da olsa ve yurt içinde altının gramı ise 1153 lira seviyelerinde. Altında yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğine dair kuvvetli beklentiler var. Ve dün küresel piyasalarda biraz moraller bozuldu. ABD'de Aralık perakende satış verisi bekleniyordu ve veri %1,1 daraldı. Beklentilerden kötü geldi. Sanayi üretiminde de yine %0,7'lik bir daralma gözlemlendi. Bu göstergeler ekonomide beklenenden hızlı bir yavaşlama olduğuna işaret etti. Ancak enflasyonda ise gerileme sürüyor. Üretici fiyat endeksi %0,5 gerileyerek pandemiden bu yana en düşük seviyeye geldi. Küresel piyasalar haftaya olumlu başlamıştı aslında ama biraz daha negatife döndü. Hem küresel resesyon endişeleri hem merkez bankalarının atacakları adımlar piyasalara yön vermeye devam ediyor. ABD vadeliler şu saatlerde biraz böyle yatay bir açılışa işaret ediyor. Asya'da karışık bir seyir vardı. Avrupa'da da yine negatif bir açılış beklentisi hakim.
Ve Fed'in 1 Şubat faiz kararına da sayılı günler kaldı. 21 Ocak'a kadar Fed başkanlarından mesajlar gelmeye devam ediyor. 21 Ocak itibariyle ise Fed'in toplantı öncesi konuşma yasağı dönemi başlayacak. Örneğin dün bir bölgesel Fed başkanı faiz artışlarının devam etmesi gerektiğini düşündüğünü ve 1 Şubat'taki kararda ne kadarlık bir artışa gidileceğini tartışacaklarını söyledi. 25 veya 50 baz puanlık bir faiz artışı masada olmaya devam ediyor. Bu arada dün yine Fed'in bej kitap raporu da yayımlandı ve orada da ekonomide yavaşlama olacağına dair görüşler yer aldı. Petrol fiyatlarına bakalım. Biraz böyle yukarı yönlü hareketler olduktan sonra bugün %1 aşağıda seyrediyor Brent petrol 84 dolar seviyelerinde. Yükselişler içeride pompa fiyatlarına yansıyan zamlar getirmişti. Benzinde 67 kuruşluk zammın ardından motorinde de 1 lira üzerinde bir zam gelmişti. Dün itibariyle pompaya yansıdığını görmüştük. Çin'de yeni yıl başlayacak. Orada seyahatin artmasıyla beraber karantina önlemlerinin kaldırılmasına bağlı olarak biraz daha talep artışı beklentisi var. Bakalım neler olacak. Pazar günü Çin yeni yılı kutlanacak ama hareketliliğin yarından itibaren başlaması bekleniyor. Son olarak kripto paralar diyelim. Küresel piyasalarda biraz moraller bozulmuş olmasına rağmen kripto paralardaki olumlu seyir devam ediyor. Bitcoin 20 bin doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Aşağıda 18 bin dolar aşağı yönde kırıldığı takdirde satışların derinleşebileceğine dair beklentiler var. Yukarıda ise 21 bin dolar aşıldığı takdirde orada da yeni yükselişlerin habercisi olabilir deniyor. Öne çıkanlar böyleydi. Yarın sabah yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.